Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün the'nın kullanıldığı özel durumlar ve the'nın kullanılmadığı durumlar. Biliyorsunuz daha önce size ben the'nın ne olduğunu izah etmeye çalıştım. YouTube kanalımızda da e, bu konuda on üç video yaptığımı söylemiştim. Umarım izlersiniz. The Cengiz Hoca YouTube diye yazarsanız zaten gireceksinizdir rahatlıkla. Peki the'nın kullanıldığı özel durumlar nedir? Şimdi evvela birinciden başlayalım. The'nın kullanıldığı özel durumlar. Doğada sadece bir tane olan isimlerin önünde the kullanılır. Tabiatta, doğada, uzayda, evet, sadece bir tane olan cisimlerin önlerinde veya isimlerin önlerinde kullanılır. Mesela güneş, the sun. Niye the sun? E çünkü ondan başka güneş yok ki. Mesela Kuzey Kutbu, Güney Kutbu, the North Pole, the South Pole. Bunlar nedir? Birer tane var, başka yok. Dünya, the Earth. Dünya bir tane, başka dünya yok. The world de diyebiliriz. Earth yeryüzü anlamında geçiyor. The world de dünya anlamında geçiyor. The moon, ay. Aydan başka ay yok ki. Bunlar tek olan şeyler. The air, hava. Değil mi? Tek. The weather, hava. The wind, rüzgar. The rain, yağmur. Demek ki tek olan cisimlerin önlerinde the kullanabiliyoruz. Peki ikinci ne? İkincisi coğrafi isimlerin önlerinde the kullanıyoruz. Coğrafi isimlerin önlerinde the kullanıyoruz. Mesela the Everest. Bakın dağların önünde. Değil mi?
The Nile, nehirlerin önlerinde. The Mediterranean, denizlerin önünde, Akdeniz demek. The Everest, Everest Dağı. The Nile neydi? Nil Nehri. The Mediterranean, Akdeniz, onun önünde kullanıyoruz. Okyanusların önünde de kullanıyoruz. The Atlantic Ocean, Atlantik Okyanusu. The Bahamas, adalar, adaların önünde kullanabiliyoruz. Demek ki ilk başta doğada yalnızca bir tane olan isimlerin önlerinde geliyor özel durumlarda. İkincisi de coğrafi isimlerin önlerinde kullanılıyor sevgili arkadaşlar. Özel isimler kesinlikle the almaz. Yani the Mehmet, the Ahmet, the Hüseyin, the Ayşe olmaz. Ama arkalarına başka bir cins isim alırlarsa kullanılabilir. Çok bariz bir örnek vereceğim. The Marmara Hotel. The Regent's Hotel. Yani Marmara özel isimdir. The Marmara denmez ancak hotel olduğu için denebiliyor. The Regent's Hotel ya da The Regent's Park diye söylenebiliyor. E benim adım da zaten ondan esinlenerek verilmiş bir şey, The Cengiz Hoca. Ülkelerin önüne asla the gelmez. Yani The England, The Turkey denmez. Şehirlerin önüne de gelmiyor sevgili arkadaşlar. Ancak eğer ülke birçok eyaletten meydana gelmişse önüne the geliyor. Mesela The United States of America. The United Kingdom, Birleşmiş Krallık anlamında geçiyor. Demek ki isimlerin, özel isimlerin önlerine asla gelmez. Şehirlerin önüne asla gelmez. Değil mi? Şehirlerin önüne. The Ankara, The İstanbul diyemiyoruz. Ülkelerin önüne gelmez. Bir de bir de burada bir istisna var arkadaşlar. Özellikle eyaletlerde kullanabiliyoruz. Eyaletlerde. Yani birçok ülkenin bir araya gelip de bir devlet kurduğu yerlerde o zaman kullanabiliyoruz. The United States of America ya da The United Kingdom gibi. Şimdi the'nın kullanılmadığı yerleri anlatacağım size. Bir kere bilim dalları asla the almazlar. Mesela chemistry, kimya, biology, biyoloji, economics, bakın ekonomi, Evet. Linguistics, dil bilimi. Bunlar asla önlerinde the almazlar. Yani the chemistry denmez arkadaşlar. The economics denmez. The linguistics denmez. Demek ki bilim dalları the almadan kullanılır. İşte bu the'nın kullanılmadığı yerlerden bahsediyorum şimdi. Yönle ilgili kelimelerde sadece yönden bahsediyorsanız, sadece yönden bahsediyorsanız north, south, west, east diye bahsediyorsunuz. Yani önlerine the getirerek mesela the north demiyorsunuz mesela. North kuzey demek. South güney demek. West batı demek. East doğu demek arkadaşlar. Oyunlar ve spor dalları önlerine the almazlar arkadaşlar. Oyunlar ve spor dalları önlerine the almazlar. Bu da the'nın kullanılmadığı yerler. Mesela backgammon, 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 tavla demek, tavla. Oynadığımız tavla var ya o. O önüne the almaz. Chess, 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 satranç demek arkadaşlar. O önüne the almaz. Football, football, önüne the almaz. Basketball, basketball, o da önüne the almaz. Demek ki oyunlar ve spor dalları önlerine the almaz. Ancak ilginç bir şey söyleyeyim mi? İstisna. Enstrümanlar var ya arkadaşlar, müzik enstrümanları. Hani piyanoydu, gitardı, sazdı. Bunun gibi şeyler önlerine the alıyor. Yani müzik enstrümanlarının önünde the kullanılıyor. The piano, the guitar gibi kullanabiliyoruz arkadaşlar. The drums mesela davul demek o da. Değerli arkadaşlar, şimdi ben size geçen dersimizde the'yı anlattım. Ama the'nın genel kullanımını anlattım size. Bugün ise the'nın kullanıldığı özel durumlar. Yani the'nın özellikle kullanıldığı özel durumlar, bir de the'nın kullanılmadığı durumlar. Özetlersek the'nın kullanıldığı özel durumlar, doğada yalnızca bir tane olan isimlerin önlerinde kullanılıyor. Coğrafi isimlerin önlerinde kullanılıyor. Özel isimlerin önlerinde kesinlikle the almıyorlar. Ancak eyaletten oluşmuş bir e, devletse önünde the kullanılabiliyor.
The'nın kullanılmadığı yer. Ha, bu arada e, müzik aletlerinde de the kullanılıyor arkadaşlar. Müzik aletlerinde de the kullanılıyor. Ancak, ancak the'nın kullanılmadığı yerler arkadaşlar. Mesela bilim dalları the almadan kullanılıyor. Yönle ilgili kelimeler the almadan kullanılıyor. Oyunlar ve spor dalları the almadan kullanılıyor. Değerli arkadaşlar, YouTube kanalımızda bunun on üç videosu var. YouTube'da The Cengiz Hoca diye yazarsanız eğer The videolarının on üç videoda size çok detaylı anlattım ben bunu. Bunu YouTube'da genellikle on dakikada, on üç dakikada, üç dakikada, iki dakikada, bir dakikada herkes anlatıyor. Ama eğer detaylı öğrenmek isterseniz, ya bu the nedir, bu nereden çıktı, nasıldır, bunu bir tam anlayayım demek istiyorsanız o videoları izlemenizi tavsiye ederdim. Bu arada sizlere bir yeniliğimizden daha bahsetmek istiyorum. w w w nokta the cengiz hoca ingilizce nokta com web sitemiz açılmıştır. Arzu edenler o web sitemize tıklayıp girebilirler. w w w nokta the cengiz hoca ingilizce nokta com. Sevgiyle kalın. Bye bye.
Uzman İngilizce öğretmeni The Cengiz Hoca'nın yüzde yüz öğrenme garantili İngilizce dersini dinlediniz. Cengiz Hoca'nın tüm derslerine ulaşmak ve A'dan Z'ye bütün P D F'lerini satın almak için artı beş yüz doksan sekiz doksan iki dört yüz yetmiş yedi üç yüz on bir WhatsApp hattına yazabilir ya da cengiz alt tire hoca et hotmail nokta com'a mail atabilirsiniz.